Merhaba, bugün sizlere Zula nasıl indirilir onu anlatacağım. İlk öncelikle tarayıcımızı açıp oraya Zula indir yazıp aratıyoruz ve ilk çıkan Zula indire tıklıyoruz. Evet, burada sistem gereksinimleriniz yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, gerekli olan hangisi ise indirin. Oyunu indire tıklıyoruz. İndir diyoruz ve Zula Setup Exe'yi indiriyoruz. Şu anda indi. Evet, böyle bir uyarı çıkacak karşımıza. Bende Zula zaten var. Evet, burada size böyle bir ekran çıkacak. Adımları takip edin. Çünkü ben edemem, ben de yüklü, bir daha yüklemeyeyim. Evet arkadaşlar, zaten kurulumu çok kolay. Takıldığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.